Bugüne kadar gelen bütün şeriatlerde zina haram edilmiştir. Çünkü zina fert için felakettir, cemiyet için fecaattır, nesne de ihanettir, insan vücuduna hıyanettir zina. Onun için yasaklanmıştır. İnsan eşrefi mahluktur. He? Hepsi herkes birer cennet namzedidir. Ama insan bu değere layık olmazsa, nefsani arzularının, hayvani hislerinin peşinden gider ve başkalarının namusuna musallat olursa dünyevi uhrevi çok ağır cezalar ve müeyyideler koymuştur İslam. Zina edenler hakkında çok tehditkar bir hadis-i şerif vardır. Evet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ya meaşaral müslimin. Ey Müslümanlar topluluğu cemaati. İyyakum ve zina. Zinadan sakının kaçının. Fe inne fihi sitte Çünkü zina etmekte altı haslet vardır. Yani altı tane kötü haslet vardır ki zina edenler bu belaya maruz kalırlar. Efendim e, düçar olurlar Allah muhafaza. Nedir onlar? Felâsün fid dünya. Üç tanesi dünyada. Ve felâsün fil Üç tanesi de ahirette. Evet yani bu bela ve musibet, bu hasletler üçü dünyada, başına gelir. Üç tanesi de ahirette. فَاَمَّا لَّتِي فِي الدُّنْيَا Dünyadaki bela musibete düçar olmasına gelince neler olur? فَاِنَّهُ يَذْهَبُ الْبَهَاءِ عَنِ wajhi, Yüzdeki nuru giderir. Yüzündeki güzelliği alır götürür zina. Ya. Zina etti mi? Onun yüzünde nur bulamazsın. Zinakarların suratlarında bir siyahlık vardır, bir mendeburluk vardır, bir iticilik vardır. Evet kıymetli kardeşlerim. Ve yuritül fakır, ve fakirlik bırakır. Zina edenler parasında, malında, mülkünde bereket göremezler. Bir fakirlik durumu vardır, bir muhtaçlık durumu vardır, bir perişanlık vardır yani. Evet, bu yaptığı çirkin işlerden dolayı Allah ona böyle bir ne yapmıştır? Musibeti düçar etmiştir. Ve en kusul ve ömrü de ne olur? Kısa olur. Evet, zinakarlar fazla uzun yaşamaz. Ömürleri kısa olur. Ya belasını çabuk bulur Allah muhafaza. Üçü demek dünyada. Peki ve belleti fil ahira. Ahirettekine gelince? Onlar nedir? Ahiretteki üç tanesi de fe yucibu sahatar rabbi Rabbin gadabını celbeder. Allah onlara çok gadaplıdır. Zinakarlara Mevla gadaplıdır. Rahmetiyle muamele etmez. Gadabıyla muamele eder. Çünkü namuslara musallat olmuştur. Çünkü Allah'ın yasakladığı çok çirkin bir fiili ne yapmıştır? Efendim Allah'tan korkmadan işlemiştir. Ve el -hisab. ve hesabı çok kötü olur. Hesabını veremez. Zinakarlar ahirette Allah'a nasıl hesap verecek? İmam-ı Suyuti diyor ki, efendim bize şöyle bir haber bali oldu ki diyor, bir kimse dünyadayken dükkanına bir müşteri, bir kadın gelmiş de, he, ona mal verecek, mal alacak, para alıp verirken, her neyse şehvetle nazar ediyor, bakıyor ve tevbe etmeden de ölüyor. Ahirette Allah'a bunun hesabını verirken utancından, mahcubiyetinden yüzündeki diyor etleri sapır sapır yere döküldü, bize bali oldu diyor. Hani hesabı Allah'a veririz hoca efendi. Kolay zannediyorsun. Allah'a hesap vermeyi kolay zannediyorsun. Hem Allah'ın dediğini yapmayacaksın, isyan edeceksin, namuslara musallat olacaksın. Sonra da Allah'ın huzurunda kolay hesap vereceksin öyle mi? Bak suratlarında efendim, etler patır patır sapır sapır dökülüyor yani. Kolay hesap veremez diyor. Vel hulude finnar. Üçüncüsü de ebedi cehennemde kalmasına sebep olabilir. Bak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? La yezni zani hine yezni fe ve mümin. Zinakar kimse mümin olarak zina etmez diyor. Ya zina ediyor ya. O mümin olarak zina etmez. Çünkü Allah'ın gördüğünü bile bile bunu yapmak. Allah'ın en çok kıskandığı bir şey. Yani senin eşini, kızını Allah senden daha çok kıskanıyor. İlaze nel abdu haraca iman. Bir kul zina işlediği zaman iman ondan çıkar. Fekane fevka ra'si kezzulleti he ve bir gölge gibi başının üstünde durur. Bak, zina ederken iman ondan çıkıyor. Gölge gibi başının üzerinde duruyor. Feyda karaca min zalikal amel ne zaman ki bu çirkin amelden çıkar, ayrılır ade ileyhil iman. İman o kimseye o zaman döner diyor. Allah muhafaza. Yani kuş kafesten uçtu mu, iman çıktı mı bir daha, tehlike var. Ya girmezse Allah muhafaza. Bir Müslüman ne yapamaz bunu? Göze alamaz kıymetli kardeşlerim. Yani bu tehdide rağmen buna nasıl tevessül edilecek? he Allah muhafaza ya o haldeyken ecel gelse ne olacak? Hele zaten inkar ettiyse zaten Allah muhafaza ebedi cehennemdedir ama o çirkin fiil yaparken iman çıkıyor ya çok büyük tehlike çok büyük tehdit ebedi cehennemde kalmasına sebep olabilir kıymetli kardeşlerim. Onun için ne yapacağız dikkat edeceğiz. Allah'ın haramlarına yasaklarına he Allah'ın koyduğu hadde hududa dikkat edeceğiz kıymetli kardeşlerim.